Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizi analizine devam ediyoruz. Dizimize geçmeden Sadi Songül evlensin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Sadi bütün gerçekleri Songül'e anlatacaktır. Songül ise bir süre Sadi'yi affetmeyecektir. Ama Sadi elinden geleni yapacaktır. Ve Songül'e çok güzel evlenme teklifi edecek ve Songül de kabul edecektir. Ozan yaşıyordur ve ailesi çok sevinecektir. Ozan'ı mafyalar kaçırdı. Sadi Hoca bulup ailesini teslim edecektir.